Balıkesir'de de 19 tane Emine Deniz kayıtlı. O da doğru. Ama tabii her insan her gördüğü sakallıyı dedesi zannetmemesi lazım.
AK Parti Balıkesir Milletvekili Cemal Öztaylan, partisinin Bandırma İlçe Teşkilatı'nda düzenlediği basın toplantısında CHP Milletvekili Namık Havutça'nın "Ablam Emine Deniz'i de sahte imzayla AK Partili yapmışlar" sözlerine cevap verdi. Öztaylan, Havutça'nın açıklamalarını hayretler içinde takip ettim. Partisinin Bandırma İlçe binasında aralarında ablası Emine Deniz'in de bulunduğu 65 bin CHP'linin sahte imzalarla AK Parti'ye üye yapıldığını iddia etmiş. Yapmış olduğum araştırmada partimizin Balıkesir Teşkilatı'na üye olarak kayıtlı 18 tane Emine Deniz olduğunu, bunlardan birinin de Bandırma'nın Debleke köyünde ikamet eden Emine Deniz olduğunu gördüm. Namık Havutça'nın baba adı Hasan, ana adı Nadide. Üyelerimizin hiçbirinin ne baba adı Hasan ne de ana adı Nadide'dir. Milletvekili Havutça'nın kardeşlik ilişkisini nereden kurduğunu hala anlamış değilim. Havutça herhalde bütün Emine Denizleri ablası olarak görüyor. Yoksa Emine Deniz adı CHP'nin tescil ettirdiği ve CHP'den başka partiye üye olamaz dediği bir marka mıdır diye sordu. Milletvekili Öztaylan, asrın sahtekarlığına imza atmışlar sözünü kendilerine iade ettiğini belirterek, Türkiye'de iki kişiden biri AK Partili. Sen CHP'li olabilirsin ama ablan da AK Partili olabilir. Bu da gayet doğaldır dedi.
Asrın sahtekarlığına imza atmıştır sözünü aynen kendisine iade ediyorum. Çünkü böyle bir sahtekarlık yoktur. Sahtekarlık yapan kendileridir. Ve bunu söylediğim için de özür diliyorum. CHP milletvekilinin ablası da AK Partili çıktı. Normaldir AK Partili çıkması. Çünkü Türkiye'de iki kişiden bir kişi AK Partili. Sen Cumhuriyet Halk Partiliysen veya başka siyasi partiliysen ablam bizden olabilir. Normal, bundan daha tabii bir şey olamaz. Bandırma'da, Balıkesir'de ve Ankara'da hummalı bir çalışmaya girdik. Acaba dendiği gibi Emine Deniz hanımefendi mükerreren Cumhuriyet Halk Parti'ye kayıtlı olduğu halde AK Parti'ye kaydolmuş mudur? Edilmiş midir? Böyle bir yanlışlık istemeden de olsa yapılmış mıdır ki biz bu asrın sahtekarlığı ifadesine maruz kalalım? Eğer ki böyle bir şey doğruysa eyvallah, haklıdır. Yanlışlıktır, biz özür dileriz. Ama böyle bir şey olmayan bir şeyi doğruymuş gibi kamuoyunu yanıltarak, ulusal basını yanıltarak, yerel basını yanıltarak, meclis kayıtlarını yanıltarak yalan söylemeyi de ben doğru bulmuyorum. Doğru bulan varsa buyursun şey yapsın.